Lale Devri, Osmanlı tarihinde bin yedi yüz on sekiz bin yedi yüz otuz yıllarını kapsayan dönemin belli başlı devlet adamlarının konaklarında lale yetiştirilmesinin modasının yaygın olduğu, tarihi zevk ve eğlence dönemi olarak geçen Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'nın sadrazamlık yaptığı zaman dilimi.
Lale çiçeği zambakgiller familyasından gelen ve rengarenk çiçeklere sahip olan çok hoş bir bitkidir. Lale çiçeğinin ana vatanı Batı Asya'dır. Lale ilk olarak Türkiye'de süs bitkisi olarak yetiştirildi.
Lale, zambakgiller familyasında Tulipa cinsini oluşturan, güzel çiçekleri ile süs bitkisi olarak yetiştirilen soğanlı çok yıllık otsu bitki türlerinin ortak adı. Anavatanı Pamir, Hindikuş ve Tanrı Dağları'dır.
Lale, zambakgiller familyasından Tulipa cinsini oluşturan, güzel çiçekleri ile süs bitkisi olarak yetiştirilen soğanlı, çok yıllık otsu bitki türlerinin ortak adı. Anavatanı Pamir, Hindikuş ve Tanrı Dağları'dır.
Sap üzerinde tek çiçek bulunduran lale çiçeği soğanlı bir bitki olduğundan kendiliğinden döllenip bir daha iki sene aynı yerden filiz verebilir. Her lale renginin bir anlamı vardır. Asıl görünümü zarif duruşlu bir çiçektir.
Lale kelimesi türban anlamına gelen tülbent adlı bir Farsça kelimeden türemiştir. Genelde çiçeğin türban şeklinde olmasından ötürü bu ad verilmiştir.